Biz göreve geldiğimizden bu yana hamdolsun, şükürler olsun birçok etkinliğimiz, birçok çalışmalarımız oldu. Bunlardan bir tanesi de Ramazan ayındaki birlikteliklerimiz. Sizin de malumunuz Ramazan ayı birlik beraberlik duygularını, kaynaşma dayanışma duygularının zirve yaptığı bir ay. Bizler de buradan yola çıkarak Ramazan aylarında her yıl Ramazan iftarlarımızı gelenekselleştirmeye çalıştık ve hamdolsun gelenekselleştirdik. Tabii buradaki amaç sadece iftar yapmaktan ziyade AFŞİN Esnaf Sanatkarlar Odası ve Afşin Esnaf Sanatkarlar olarak birlik beraberlik nedir? Kaynaşma dayanışma nedir? Şu anda Afşin'imize, memleketimize en güzel şekilde örnekliyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kaynaşmamızı, dayanışmamızı asla bozmasın inşallah. Benim sizlerin karşınıza her çıktığımda söylediğim bir şey var sevgili arkadaşlar, esnaf arkadaşlarım. Biz sivil toplum örgütlerinin bir tek hedefi, bir tek gayesi, bir tek amacı var ki o da sadece hizmet etmek. Ben de bu noktada şahsım olarak, yönetim kurulu olarak sizlerin hizmetkarıyım, sizlerin her zaman hizmetindeyim. Kapım, gönlüm, yüreğim her zaman, her daim hepinize açık. Bunu buradan bir kez daha beyan ediyorum. Ben bu vesileyle içinde bulunduğumuz Ramazan ayınızı kutluyorum. İdrak edeceğimiz Ramazan bayramınızı en kalbi duygularımla kutluyorum. Tüm esnaf sanatkar arkadaşlarımın, hanımefendilerin, beyefendilerin, tüm misafirlerin geldiğinizden dolayı hepinizin ayaklarına sağlık diyorum. Hepinizden Allah razı olsun, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.